Arkadaşlar merhaba. Hepinize sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. on sekiz Eylül Pazar İstanbul Yarış Programı ile birlikteyiz. Keyifli ve huzurlu bir hafta sonu diliyorum hepinize. İstanbul'da dokuz koşulu bir program var. İlki on beş on beşte başlıyor. Birinci altılı ganyanda başlamış olacak. dört ve yukarı yaşlı Arap atları bin beş yüz metre sentetikte koşacaklar. Handikap on altı koşu ile başlıyor birinci altılı ganyan. Burada tabi Halis Karataş idaresindeki iki numaralı Handassa yeni sahiplerinde ve özellikle sentetikte harikalar yarattı. Son dört yarışının üçünü kazandı. Diğerinde de üçüncülükte kaldı. Bugün içinde yarışı kazanmaya çok yakın. E, oldukça da favori çıkacak diye düşünüyorum. Yanına ben bir rakip e, önereceğim. O da beş numaralı Yağız Bey olacak. E, yani uzun zamandır kazanamıyor ama oldukça iyi bir safkan. Bugün için kazanıp moral bulabilir. E, şablon, şablonuma yazdım. Sizin de yazmanızı öneririm. iki ve beş diyorum birinci koşu için. İkinci koşuda üç yaşlı İngiliz tayları bin altı yüz metre çim pistte koşacakları handikap on altı koşu sekiz tay yarışa kayıtlı. E, altısını değerlendirmemi aldım. Oldukça zor bir koşu bana göre. E, önceliğim beş numaralı Kaşkar'ın e, kızı oldu burada. Ki yaklaşık bir yıl aradan sonra koşu gördü ve start çıkışında da e, tökezledi. E, düşmek üzereydi e, Safkan. Onun için e, Erhan Aktuğ da fazla zorlamadı e, tayı. Bugün için iyi bir performans bekliyorum Kaşkar'ın kızından. El Kaşkar'ın e, yavrusu ki çok da iyi bir attı El Kaşkar. E, sonlarda çok düzgün e, aksiyonlarla yarış kazanıyordu, çıkıp bitiriyordu. Şahane bir attı. E, çok fazla da koşamadı gerçi. E, önceliğim beş numara. Sonra e, Halis Karataş e, ile koşacak olan altı numaralı Kop'ta. Birçok yarışında tek olarak da verdiğim bir safkan. Bugün Halis Karataş'la e, yarışa katılıyor. E, çok da şanslı tabi. Yazmadan olmaz. E, hep son metrelerde e, fotoda yarışı kaybediyor. E, ikinci olarak öneriyorum. Sonra bir numaralı Roberta Mia, e, sekiz numaralı My Jewel. E, o da oldukça e, iyi bir performans sergiledi e, son üç yarışında e, özellikle. E, dil bağı ilave edilince safkanı üç yarışında çok iyi koştu. Bugün için de şanslı olacaktır. yedi numaralı Anabella ve iki numaralı Ribery'nin de e, şanslı olduğunu düşünüyorum. E, haş gibi bir şey oldu. E, altısını yazdım taylardan. Bilmiyorum, sıralamam beş, altı, bir, sekiz, yedi ve iki ikinci koşu için. Üçüncü koşuyla yedili plase başlıyor. dört ve yukarı yaşlı Arap atları iki bin yüz metre çim pistte koşacaklar. Şartlı beş koşu ve dişleri koşacak. altı kısrak yarışa kayıtlı.
Önceliğim beş numaralı Gurbet Ateşi olacak Tolga Yıldız idaresinde. Sonra bir numaralı Demir Yıldız altmış üç kiloda olsa e, yine sonlarda e, iyi bir sprint yapacaktır. E, muhakkak yazalım derim. iki numaralı Bir Tanem tabi doksan dört handikaplı e, bir safkan, altı yaşındaki Boz Yiğit'in temsilcisi. Ve son olarak üç numaralı Gökçe Bayır'ı da yazmadan olmaz. Sıralamam beş, bir, iki ve üç oldu üçüncü koşu için. Dördüncü koşu ile de İstanbul'da ikinci altılı ganyan başlayacak. üç ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin dokuz yüz metre çim pistte koşacakları kısa vade yedi Akgün e, Midilli adına düzenlenmiş kupalı bir koşu ve dişi atları koşacak dokuz kısrak yarışa kayıtlı. E, benim buradaki favorim beş numaralı Pinky Blenders olacak. Ahmet Çelik idaresinde. Sonra altı numaralı e, Flying Nun, bir numaralı Josephine, e, sekiz numaralı Jacinda ki e, Karamazi Ekürüsü e, Gazi gününden sonra pek de yarış kazanamadı. E, sadece bir tanesi bir e, atı kazanmıştı. Bright Hope e, yanlış hatırlamıyorsam. Tabi Gazi günü de e, müthiş bir başarı sergilemişti Karamazi Ekürüsü atlarını. Bugün için e, Jacinda'yı da yazalım. Ve son olarak da iki bin yirmi yılı galibi, bu yarışın iki bin yirmi yılı galibiydi yanlış hatırlamıyorsam. yedi numaralı Aragona'da Özcan Yıldırım'la bir sürpriz yapabilir. beş, altı, bir, sekiz ve yedi dördüncü koşudaki sıralama. Beşinci koşuda üç ve yukarı yaşlı İngiliz atları iki bin yüz metre sentetikte koşacakları handikap on altı koşu on safkan yarışa kayıtlı. Alternatif tek olarak e, önerebileceğim bir safkan var. Vedat Abiş idaresindeki dört numaralı Oklahoma uzun süredir çim pistte koşuyor. Hadioğlu Ekürüsü'nün safkanı sentetikte daha iyi bir performans sergilemesini bekliyorum. Ee, yani tek de yazabilirsiniz. Ama zor bir koşu. dokuz numaralı Yılmazer, yedi numaralı Prenses Grass ve iki numaralı Peace Ruby de e, yine şanslı olabilecek safkanlardan diğerleri. Dediğim gibi dört numara bir adım önde olsa da dokuz, yedi ve ikinin de şanslı olduğunu düşünüyorum beşinci koşu için. altıncı koşuyla birinci altılı ganyan sona eriyor. iki yaşlı e, İngiliz taylarının maiden koşusu bin altı yüz metre çim pistte. Tek olarak önereceğim e, tay Nevzat Avcı idaresindeki yedi numaralı Speedy Check olacak. Turistin temsilcisi ki son iki yarışına baktığımızda da grup iki koşuda beşinciliklerde kaldı. Çok daha zorlu grupta koştu. Bu grubu e, bu grupta kazanması, maiden'dan da çıkmasını bekliyorum. Tek diyorum yedi numaralı Speed Check için.
yedinci koşuda üç yaşlı İngiliz tayları iki bin metre sentetikte koşacakları kısa vade dokuz. Allah rahmet eylesin, Bahadır Gödek adına düzenlenmiş kupalı bir koşu. üç tay eşit şanslı olarak görüyorum. İlki beş numaralı Bonnie Bomb şahane bir performans sergiledi şu ana kadar. Ee, ama yine e, son yarışlarında özellikle çok e, çok iyi bir performans sergilemiş bir numara var burada. Katsu keza çok sert rakip ama uzun mesafede ben şablonuma yazmadım. beş numaraya ilk rakip olarak iki numaralı Grand Mission'ı yazdım Nevzat Avcı idaresinde. Ve son iki yarışını kazanan bir numaralı Dem Time'ın da e, bu rakiplerle de baş edebileceğini düşünüyorum. beş, iki ve bir buradaki sıralamam. sekizinci koşuya geldiğimizde ise dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının e, sezonun en önemli yarışlarından biri Veli Efendi koşusu Grup bir, iki bin sekiz yüz metre çim pistte koşulacak kupalı bir koşu. on dört e, at yarışa kayıtlı. bir numarayla on bir numarada ekürü olarak yarışa katılıyor. E, dördünü şablonuma yazdım. İlki e, Ahmet Çelik idaresindeki dokuz numaralı Gül Hatmi olacak. Ki daha önce Ahmet Çelik'le bir kere koştu Gül Hatmi ve o yarışını kazandı. Ve yine en uzun e, mesafede koştu. iki bin dört yüz metredeki e, yarışı da kazanmıştı Gül Hatmi. Bugün için de benim favorim olacak dokuz numaralı Gül Hatmi. Sonra Ayhan Kurşun ile ilk kez koşacak olan ekürlerden bir numaralı Demir Perde. Bugün için de şanslı olacaktır. altı numaralı Pıtır çok şahane bir performans sergiledi. Acaba mesafe uzun gelir mi diye düşündüğümde yani uzun mesafelerde de fazlaca koştu. Mustafa Çiçek de çok formda. Bugün için yine şanslı olacaktır. Son olarak da on iki numaralı Şimşek Efe. Yani bu grup biraz sert olsa da Halis Karataş idaresinde bugün için son yarışında olduğu gibi yine kazanabilir. Çim pistte olsa yazalım derim. Sıralamam dokuzu yani bir boy önde tuttuğumu da söylemeliyim. dokuz, bir, altı ve on iki sekizinci koşu için. İstanbul Veli Efendi'de dokuzuncu ve son koşu akşam yedi buçukta başlıyor. üç yaşlı İngiliz tayları bin iki yüz metre çim pistte koşacakları şartlı on dokuz koşu. Bildiğiniz üzere henüz yarış kazanmamış safkanlar e, burada koşacak. E, sürprize açık bir yarış, zor bir yarış zaten on yedi tay yarışa kayıtlı. En başta zorlu orada. E, favorim dört numaralı Era Ora olacak. E, iki kez e, sentetikte koştu. Üçüncülük ve beşincilikte yaptı. Bugün için çim pistte önceliğim dört. Sonra iki numaralı Şanevey sürekli tabelanın içinde geziniyor. E, her an e, yarış kazanıp meydandan çıkabilir. sekiz numaralı Whispering Angel. E, on üç numaralı on üç numara değil, bir numaralı Rain Grain. Sonra üç numaralı Dizzy Wind iki yüz kırk iki gündür koşmuyor olsa da e, iyi bir performans bekliyorum üç numaradan. Ve son olarak yine e, sürpriz yapmasını beklediğim ki ilk kez koşacak taylar var burada on beş, on altı, on yedi hepsinin ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. Özellikle on altı numaralı e, Toraka Derto, e, Kısrak'ın, Kısrak Always Runner'ın koşabilecek dört yavrusu olmasına rağmen e, şu ana kadar sadece biri koşabildi. O da Malkoçan. E, çok iyi bir safkan Malkoçan. E, anneden kardeş. E, iyi bir performans bekliyorum. Altılı kuponla yazmazsanız bile en azından bahislere yazın. Benim şablonumda olacak on altı numara. Sıralamam dört, iki, sekiz, bir, üç ve on altı dokuzuncu koşu için arkadaşlar deyip bitiriyorum. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere. Bahtınız açık olsun.